Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için şu Mart ayında neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte öngörüde bulunmaya çalışacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yengeç burçları, belden aşağı bir ağrıyla uğraşıyorsunuz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, bununla ilgili nazarla alakalı bir ağrı. Göze gelmişsiniz. Çevrenizdeki her kişi, yani yengecin becerikli bir hali vardır. Nereye elini atsa işinin en iyisini yapan kişilerdir. Bu da göze gelmelerine sebep oluyor. Çok çabuk tez canlı olmaları göze çarpıyor. Bu da sizin nazardan dolayı belden aşağınızda böbrek ağrıları, hatta diz kapaklarıyla ilgili ağrılarınız mevcut olabilir. Romatizma da olabilir arkadaşlar. Çünkü varisiniz de varsa bu tür ağrılarla sizi rahatsız edecek, temelinde çok büyük bir müdahale gerektirecek bir şey değil ama rahatsız edici bir ağrıyla uğraşacaksınız. Taşınma işiniz varmış ama bunu engellemeye çalışıyorsunuz. Yani sanki ertelemeye çalışacaksınız. Bir süre daha bazı şeyleri sineye çekip hani ne diyeyim, olduğum yerde biraz daha zaman geçireyim, daha sonrasına bunu düşünüyorum demeye getireceksiniz. Bir uzun yolculuğa gideceksiniz iki kişi. Bu yolculukta sanki kendinizden bazı şeylere ödün verdiğinizin farkına varacaksınız. Fazlasıyla karşıyı düşündüğünüzün farkına varacaksınız. Bir nevi karşınızdaki kişiden ele tek çekme, yani üzerine titremekten vazgeçeceksiniz. Kendinizin daha çok farkına varıp kendinizi daha çok seveceksiniz bu konuda. Karşıdaki kişi kadar da kendinizi düşünmeye başlayacaksınız. Daha doğru cümle bu olacak herhalde. Bir anahtar var, geçmişten gelen bir miras, bir türlü halledilemeyen bir konunun halledilmesi var. Yine 2-3 kişi yine karşı çıkacak ama bu konuda direteceksiniz. Resmi bir çerçeve içerisinde bu işi halletmeniz var. İki kişi eğitimle ilgili bir müdahaleniz var. Yani bir yerden kendi hayatınızda yeni bir meslek edinme ya da yeni bir yol çizmek için başka bir eğitim alanına yönelmeniz var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer doktorsanız kendinizi bir de sosyoloji alanında yetiştirmek isteyebilirsiniz. Tamamen zıt değil ama hani bu meslekte de işime yarayacak bazı şeyler var diyeceğiniz konular var. Onlarla ilgili yeni bir kapı, yeni bir eğitim semineri gibi bir şey düşünüp bunlara katılmak isteyebilirsiniz.
Evinizden bir eşya çıkışı var. Bir anısı olan, sizin için değerli ama ya da başka anılar hatırlatan bir şeyden kurtulmak isteyeceksiniz bu dönemde. Bunu yapacaksınız. Mart ayı sanki şöyle bir şey söyleyeyim. 2020'nin kalıntılarını tüketmek istediğiniz bir ay olacak sizde. Yeniden doğacağınız, yeniden filizleneceğiniz, yeniden hayatı tutunacağınız, üstünüzdeki hani toprak atılmış gibi bir sakinlik olan, durgunluk olan dönemi kapatıp yeni bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz ki bu dönemde bekar bir yengeç burcuysanız hayatınıza girecek bir kişi kısa vadeli de olsa hayatta biraz renk katmaya çalışacaksınız. Kısa vadeli olacak çünkü karşınızdaki kişide aradığınızı bulamayacaksınız. Aradığınız daha net cümleler olacak. Siz bu dönemde belki de en çok kendinizin ne istediğini net olarak cümlelerle anlatabilecek durumdasınız. Kafanızın karışıklığı bitmiş, daha önünüzü görebilir, ileride ne yapacağınızı, yani şuradan 3-5 yıl sonrasını planlamış durumda çıkıyorsunuz. Bu salgın döneminden veya 2020'nin üzerinize bıraktığı yorgunluktan böyle bir başlangıçlar demeyelim de daha radikal kararlarla ilerleme konusunda uygulamalara geçeceğiniz bir Mart ayı gözüküyor. Özellikle Mart ayının son haftası daha dikkat çekici adımlar atacaksınız bu konuyla ilgili. Yaşam kalitenizde değişiklikler var. Sanki bir perde, hani bir tiyatro sahnesi düşünün. Perde bitti ve sizin rolünüz bitti. Ben artık kendim oluyorum dediğiniz noktaya geliyorsunuz. Sahne arkasına dönüyorsunuz ve kendi içinizdeki hasarları onarmaya başlıyorsunuz. Bu onarım zaten Şubat'ın içerisinde kendisini göstermiş durumda. Mart ayında da bunun uygulamaya geçiş zamanındasınız. Bu da size yeni bir başlangıç, yeni bir hatta şehir değişikliği, hatta ülke değişikliği getirecek. O kadar radikal kararlar alacaksınız. Bununla ilgili bir kısmet kapınız, hatta bir mesleki anlamda eğer iş konusunda değişiklik yapmak istiyorsanız bu dönemde size bunun fırsatını verecek. Bir teklif veya kendinize açacağınız bir kapı sizin bu konuda onaylanacağınız anlamına geliyor. Geçmişten bir kişi özür dilemek için ayaklarınıza kapanacak ve siz bu kişiyi görmek istemeyeceksiniz. Bir düşmanınızın ben yanlış yaptım diyeceği cümleleri duyacaksınız. Karşınıza geçecek, size bunları teker teker söyleyecek. Ama siz etrafınızdaki çoğunluk hatta affet artık pişman olmuştur dese de yürekten affedemeyeceksiniz. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Etrafınızdaki insanları kırmamak için de tamam deyip ama hayatınıza sokmamayı da başaracaksınız bu kişiyi.
Ev değişikliğini ertelemiştiniz ama Mart'ın sonlarına doğru tekrar bu konuyla ilgili tekrar bir kararınız var. Şehir değişikliği, hatta ülke değişikliği bile yapmak isteyebilirsiniz. O yüzden aynı şehirde olmak istemeyeceğiniz bir durum var. Geçmişte tamamıyla kapanmayan bir aşk acısı, nedeni bilinmeyen bir ayrılık, yani o dönem somut bir anlam ifade etmeyen bir ayrılık sebebi. Fakat bu dönem yeniden bir araya gelişiniz var. Etraftaki insanlara kulak asarsanız yine kaybedeceksiniz. Kendi bildiğinizi okuduğunuzda daha mutlu olacağınız bir dönem gözüküyor arkadaşlar. Yengeç burcu bu dönem belki de kalbindeki geçmiş hesaplarla tamamıyla yüz yüze kalıp radikal kararlar verip onları uygulamakla mükellef olacak. Bu da biraz kalbini yoracak. Depresyonla ilgili psikolojik anlamda biraz yardım almak isteyebilirsiniz. Çok da ihtiyacınız olmayabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Karakter yapınız biraz sağlamdır. Etrafınızda doğru dostluklar bırakabilirseniz bu dönemi atlatabilirsiniz. Ama tek başıma atlatacağım dediğiniz yerde biraz sıkıntılar gözüküyor Yengeç burçlarının. Sürekli bir konuşma, insanlarla birebir yüz yüze konuşmalarınız var. Fincanın kenarındaki şeyler bunları gösteriyor bize. İkili üçlü konuşmalarınız, insanlarla, geçmişteki dostlarınızla, çevrenizde birebir ilişkiler halinde gözüküyorsunuz. Bunların bir kısmından hoşlanmayacaksınız ama bir kısmı sizi mutlu edecek. Yengeç burçları değişkenlik yönleri de var. Girdikleri ortama adapte olurlar ama yüreğindeki kini, öfkeyi kolay kolay dindiremez. Bu da ara sıra patlama noktasına getiriyor. Bir rüya var burada. Bu rüyada üzerinde pelerin gibi bir şey veya şal gibi bir şey olan bir erkek. Elinde bir asa var. Size bir şeyler anlatmak istiyor. Bu sizin tanıdığınız bir kişi. Farklı şekilde gözükmeye başlamış size. Bu kişiden alacağınız öğüdü veya verilen şeyi net olarak algılayabilseniz hayatınızda bir kapı açılmasına vesile olacaktır.
Onun dışında kabuslarınız var. Bu dönem kabuslarınız fazlasıyla yoğunlaşmış. Kendinizden çok başkalarını düşünmeniz kısmında sıkıntılar yaşamaya başlamışsınız. Bunlar sizin rüyalarınız olarak bilinçaltında size tekrardan sunulacak. Yaptığınız, yani aldığınız kararlardan döndürme çabasına girişecek rüyalar aracılığıyla. Ama aldığınız kararlar, yaptığınız şeyler doğru olacak. Siz bildiğiniz doğrudan şaşmamanız sizin sağlığınız için, sizin hayatınızın geri kalanı için doğru kararlar olmuş olacaklar arkadaşlar. Özellikle aile içerisinde vicdan konusunda çok uygulamaya geçecekler. Vicdanınıza hitap edip sizi yolunuzdan döndürmeye çalışacaklar. Bu tür girişimlerden uzak durmanızda fayda var. Dışarıdan gelecek 3 tane müjdeli haberiniz var. Bunların bir tanesi kısmetle ilgili, 2 tanesi sevineceğiniz haberlerle ilgili. Maddi anlamda sıkıntıda olan Yengeç Burcu bu dönem iş, eğer kendi işinizse kapatma yoluna gideceksiniz. Kendinize farklı bir yol çizmeye çalışacaksınız. Eğer çalışan bir Yengeç burcuysanız da yorulmuş, bıkmış, insanlara fazlasıyla hizmet vermek, kendinizden fazlasını vermekten yorulmuş, kendinize yeni bir iş kapısı açmaya çalışabilirsiniz ama farklı sektörlere yönelmeniz var. Hangi Yengeç burcu olursa olsun. Hani kendinizin daha iyi ifade edeceği, daha rahat hareket edeceğiniz bir mesleğe geçmek için çabalarken bulabilirsiniz. Şimdi ben bunu söylemeyi sevmiyorum ama çok yakın çevrenizden kan bağınız olan bir kişinin kaybı var. Bu sizi biraz hırpalayacak. Bu kişiden kalan bir mirasla da yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ama bunu ileriki dönemlerde daha net cümlelerle kullanabiliriz sanırım. Şu an için yani size birileri bunu söylediğinde öfkeleneceksiniz ama daha yeni kaybettim, ne işin var şimdi bunun derdine mi düştün diyeceksiniz. Fakat hayat devam edecek sizin için de, herkes için de. Yani bu dönem eğer hamilelikle ilgili bir şeyiniz varsa arkadaşlar sağlığınıza çok çok dikkat edin. Kontrollerinizi çok iyi yaptırın. Çünkü bebek sıkıntılı gözüküyor. Kaybetme ihtimaliniz de var. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Genel itibariyle yengeç burçlarının Yapılan her şeyin arkasından bir iyilik kapısı açılacak. Her kötülüğün arkasından, ki bu da dileklerinizin kabul olacağı anlamında. Fincanın arkasında iki tane dilek gözüküyor. Bir tanesi kısa vadeli, bir tanesi uzun vadeli. Ama uzun vadeli olarak düşündüğünüz dileğiniz daha çabuk gerçekleşecek. Kısa vadeli biraz daha beklemede. Dışarıdan bir telefon görüşmesiyle bir mutluluğunuz var. Aynı zamanda da başka bir yerden de bir para girişiniz, maddi anlamdaki bir kaynağınız var. Biraz üzücü, biraz gerçeklerle dolu bir fal oldu benim için. Yengeç burçlarının şu Mart ayında neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.